Adım Hikmet Koca. Altun Ziraat İşletmelerinin Adana Bölge Sorumlusuyum. bin altı yüz bin yedi yüz dönüm civarında limon yetiştiriciliğimiz var. altı yüz altı yüz elli dekar civarında mandalin yetiştiriciliğimiz var. Portakal yetiştiriciliğimiz dört yüz elli beş yüz dekar civarında. Greyfurt yetiştiriciliğimiz de iki yüz iki yüz elli dönüm civarında olmak üzere toplamda böyle bir narenciye ağına sahibiz. Narenciye üreticisi olarak damlama sistemini ilk baştaki geçme şartlarımız vahşi sulamaları ortadan kaldırmaktı. Arazinin başıyla sonu arasındaki fidanların aynı şartta, aynı eşit miktarlarda su almaması. Artı olarak su kaynaklarının gitgide tükeniyor olması ve damlama sistemleriyle bu su kaynaklarının daha verimli, daha dikkatli kullanılmasını sağlamasıdır. Gübrelememiz daha homojen ve daha sağlıklı olmaktadır. Bahçede sulama sıkıntıları yaşamaya başladığımızda Netafim'le tanışmamız bu şekilde başladı. Bahçelerimizdeki hazır sistemlerin bize yetmediğini ve o sistemlerin değiştirilmesi gerektiğini Netafim'den gelen teknik ekipteki arkadaşlar bize gerekli bir şekilde anlattılar. Yeni sistemleri, yeni hortumları, yeni filtreleri kurdular ve ondan sonra verim ve kalite artmaya başladı. Netafim'in Netbit akıllı uydu sistemini, Apollo filtre sistemini, Uniram damlama hortumlar sistemini kullanıyoruz. Çok geniş alanda arazilerimiz olduğundan dolayı arazi kontrollerini ve sulamalarını daha rahat, daha kolaylıkla yapmamız için Netafim'in Netbit uydu sistemini aldık. Bu uydu sisteminden oldukça memnunuz. Evde, ofiste ya da herhangi bir kafede oturduğumuz yerde cep telefonundan, bilgisayardan istediğimiz şekilde kontrol edip ve sulamasını yapabiliyoruz. Çok küçük alanda yer kapladığından dolayı Apollo filtre sistemini tercih ettik. Geri yıkaması çok hızlı olduğundan dolayı ve damlama suyunu damlatıcı sistemlere çok hızlı ilettiğinden dolayı Apollo filtre sistemini tercih ettik. Uniram damlatıcı borularını tercih etmemizin sebebi damlatıcı bölümleri çok kaliteli olduğundan dolayı, senelerden beri de kimseden bir şikayet alınmadığından dolayı Uniram damlama borularını tercih etmiş bulunuyoruz. Bu yıl meyve oluşum döneminde Poyraz esintisi oldu. Bu esinti başladığı dönemlerde biz hemen tüm arazimizi damlama sulama sistemleriyle sulamaya başladık. Bunun sebebi meyve kaybını en aza indirmekti. Bunda da büyük oranda başarı sağladık. Bu başarımızda Netafim'in bize vermiş olduğu teknik destek önemli rol oynadı. Teşekkürler Netafim.